İyi izleyin. Arda kendisine verilen sarı önlüğü, sarı formayı tam giyecekken Montella geliyor, elinden alıyor ve başkasına veriyor. Ve Arda'ya da sen buradan uzaklaş yaklaşımı. Arda uzaktan izlemeye başlıyor. Tabii ki bozuluyor çocuk. Ne yapacağını düşünüyor ve yardımcı antrenörün yanına gidiyor. Ayakkabılarını bağlıyor ve şimdi kendisinin yanına yaklaşan yardımcı antrenörle konuşmasına bakın. Aa, ben ne yapacağım, nasıl hazırlanacağım diye. O da ben bunu bilmiyorum. Montella senin orada onlarla antrenman yapmanı istemedi diyor ve çekiyor kenara.